Rahmetli şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın iki bin dokuz yılı da meclise verdiği son kanun teklifi özel güvenlik görevleriyle ilgiliydi. Ve onun şehadetinden sonra da belki de meclis tarihinde de ilk olmuştur. Biz meclis dışında bir parti olmamıza rağmen komisyonda yapılan görüşmelere katıldık, toplantılara katıldık ve o yasanın bazı maddelerini çıkarttırdık ve yasalaştırdık. İyileştirmeler yapıldı. Bugün de özel güvenlik görevlerimizin talepleri var. Yine ben ve partim, arkadaşlarım bunların takipçisiyiz. Bununla ilgili kanun teklifimiz mecliste. Özel güvenlik görevleri, Güvenlik İş Sendikamızın başkanı, hem Türk İş'e bağlı hem Hak İş'e bağlı sendika başkanlarımızla görüşerek bu süreci de birlikte yürütüyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu maddelerin en azından bir kısmının yasalaşması için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz ve inşallah Cumhur İttifakımızın diğer ortakları AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğiyle de inşallah bunu yasalaştıracağımızı ümit ediyorum ve tüm özel güvenlik görevlerimizi bir kere daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor, sağlıkla başarılı görevler diliyorum.